Hep mi Türkiye'yi gömüp Almanya'yı öveceğiz? Bugün de bu videoda Almanya'ya geldiğime beni pişman eden şeylerden bahsedeceğim. Hazırsanız videoya başlayalım. Birincisi burada havanın çok kapalı ve soğuk olması. Bunu gerçekten hiç sevmiyorum çünkü ben sıcağı çok seven bir insanım ve soğukta aşırı üşüyorum. O yüzden hani sürekli yağmur yağması, havanın çok karanlık olması, üstelik Almanya'da Türkiye'deki gibi çok fazla ışıklar yok. Hani bayağı ışığın derecesini düşürüyorlar. O yüzden çok karanlık oluyor. Hani sokaklar, o biraz beni ürpertiyor. Evet, bir güvenlik sorunu yaşamıyorum ama sokakların çok karanlık olması biraz beni korkutuyor. İkincisi restoran ve bankaların çok acayip saatlerde çalışması. Yani sabah 10'da başlayıp öğlen 4'te bitmesi. Yani gerçekten buna hiç anlam veremiyorum ve bu yüzden hani bazı işlerimi halledemiyorum. Bu yani gerçekten hiç sevmediğim bir şey. Üçüncüsü mobil bankacılığın çok gelişmiş olmaması. Yani sadece ne kadar paranız var, işte ne kadar harcamışsınız, nerelere harcamışsınız bunları görebiliyorsunuz. Basit işlemler yapabiliyorsunuz. Yani bu yönden çok kötü bence. Hani Türkiye'deki kadar gelişmiş değil. Dördüncüsü kargo firmaların çok dandik ve pahalı olması. Yani hiçbir zaman beni işte biz geliyoruz evde misiniz diye aramadılar. Hatta bir keresinde işte geldik sizi bulamadık şimdi göndericiye geri gönderiyoruz diye bir mesaj gelmişti. Gerçekten çok sinir olmuştum. Üstelik IKEA gibi yerden hani eşya aldığımızda yani 50 euro kadar taşımacılık ücreti istiyorlar. Yani bu bence çok fazla. Beşincisi bir ev aleti aldığımızda bunun kurulumu için çok fazla para istiyorlar ve bu ev aleti bozulduğunda servis talep ettiğimizde 1-2 ay sonrasına randevu veriyorlar ve bunun için de çok para istiyorlar. Yani her şeyi kendimiz yapmak zorunda kalıyoruz. Yani bu gerçekten çok kötü bir şey. Altıncısı ev kiralarının çok yüksek olması ve gerçekten zor bulmak. Yani Almanya'da gerçekten ev bulma sorunu var. Yani insanlar aylarca hani bunu bekliyor. Hatta başvuru yapıyorlar, görüşüyorlar ama yine de aylarca o evi tutabilmek için bekliyorlar. Çünkü hani başka insanlar da görüşmüş oluyor. O ev sahibi yani içlerinden seçiyor. O yüzden çok bekletiyorlar ve evsiz kalabiliyorsunuz belli bir ay. Üstelik şunu da hiç sevmiyorum. Yani çoğu evde Almanya'da mutfakları yok. Yani mutfağı siz kendiniz kuruyorsunuz. Hatta evden taşınacağınız zaman da mutfağı tekrardan söküp götürüyorsunuz. Bence bu çok yorucu bir işlem. Yedincisi burada çalışmak biraz yorucu. Çünkü 8 saatlik bir vardiyanın 7 saati aktif çalışıyorsunuz ve karşılığında çok yüksek bir miktarda maaş almıyorsunuz. Evet, aldığınız maaşla geçinebiliyorsunuz ama vergisi çok kesildiği için hani bu maaş biraz bayağı hani azalmış oluyor. Hani bu da sizi belki çok tatmin etmeyebilir.
Sekizincisi trenlerin çok sık bozulması. Evet, çok fazla tren ağı olduğu için çok fazla trafik oluyor. Yani tren trafiği oluyor burada da. Ve hani iptal ediliyor. Bazen işçiler greve gidiyor ve hani işe gidecekseniz bu konuda biraz mağdur oluyorsunuz. Yani bu benim gerçekten çok canımı sıkıyor. Dokuzuncusu, biraz Almanya'da doğup büyümüş Türk gurbetçilerden bahsetmek istiyorum. Evet, herkes böyle değil. <laughs> Öncelikle bunu söyleyeyim. Şimdi karşılaştığım burada doğup büyümüş gurbetçilerde şöyle bir şey var. Hani sizin sonradan geldiğinizi duyar duymaz işte size fakir gözüyle bakıyor. Hani niye böyle baktıklarını hiç anlamıyorum açıkçası. Yani illa ekonomik sebeplerden göç etmiş değiliz. Hani Türkiye'de hani bir sürü olumsuzluk vardı. Kadın cinayetleri, adaletsizlik, liyakat, hani bu tarz şeyler vardı. Sürekli stres yaşıyorduk. Yani bu yüzden de göç etmiş olabiliriz. Yani gelen herkes işte "Aa, bunlar fakir, sırf para kazanmak için buraya geliyor" gibi düşünceye sahipler. Gerçekten bunu hani hiç anlamıyorum. Üstelik hani sizi görür görmez, sizinle tanışır tanışmaz işte Almanya şöyle kötü, böyle kötü diye Almanya'yı kötülüyor. Yani daha dur bir yeni gelmişsin, gelir gelmez hani niye başkasına negatif ve olumsuz düşünceler söylüyorsunuz? Anlamıyorum. Ve bir şey daha var. Mesela siz Türkiye ile ilgili en ufak bir negatif yorum yaptığınızda hemen Türkiye'yi savunmaya geçiyor ve sanki bu kötülüklerin sebebi sizmişsiniz gibi davranıyor. Yani <laughs> neden? Bir de siz işte savunmaya başladığınız zaman diyecek bir şey bulamayınca şöyle bir tepkileri de var. İşte ben bilirim sizi, sizi bilirim ben. <laughs> Hani neyi biliyorsun acaba bizim hakkımızda? Yani bu tarz kişilerden pek hoşlanmıyorum açıkçası. Umarım hani siz de öyle değilsinizdir. Onuncusu ve son madde. Burada maalesef Türkiye'deki gibi bir arkadaşlık ilişkisi yok. Yani burada arkadaşlıklar çok böyle samimi ve içten değil. Hani genellikle insanlar işte partiye gidelim, eğlenelim. Hep bu kafada. Ama biz hani Türkiye'de alışmışız, arkadaşlık ilişkilerimiz hani hep böyle işte samimidir, sıcaktır. İşte birlikte kahvaltı yaparız, birbirimizi evine çağırırız. İşte muhabbet ederiz, dertlerimizi paylaşırız. Aynı zamanda hani arkadaşımız bize bir terapist olur. Hani bu tarz şeyler maalesef burada yok. Ama tabii ki de hani burada Türkler de var. Az önce gerçi gurbetçileri biraz gömmüş gibi oldum ama hani herkes tabii ki de öyle olmadığı için hani bu tarz ilişkiler bulabilirsiniz ama hani bulmak biraz zor oluyor açıkçası. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Ayrıca şunları eklemek istiyorum ki yorum olarak bana yazacaksınız biliyorum. Madem bu kadar kötü, pişmansın, gitmeseydin, Türkiye'ye geri dön o zaman, bunu yazacaksınız. Ama ben de şunu söylemek istiyorum. Ben burada yaşamaktan gayet memnunum. Sadece bunlar bazen karşıma çıktığı zaman canım sıkılıyor. Ve Almanya'ya göç etmek isteyen ya da herhangi bir ülkeye göç etmek isteyen bir sürü insan var. Ben onlara ayna tutmak istedim. Yani buraya geldiklerinde de her şey dört dörtlük olmayacak. Sıkıntılarla elbet karşılaşacaksınız. Evet, tolere edersiniz, edemezsiniz. Bu sizin bileceğiniz iş. Ben sadece hani bilgi birikimimi aktarmak istedim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.